Bu çakal mı ana?
Evet.
Cemil.
Cemil çakal gelmiş lan.
Nereye?
Ya. Sizi oraya. Anam çakal diyor.
Çakal.
Onu göstersen onları.
Göster hadi.
Bakayım o çakal.
Bak bak. İşte işte işte.
Aa, hani köpek bu.
Ben hep görüyorum onu.
Ha?
Hep görüyorum ben.
Valla.
He.
Korkutma lan, yesin lan, ne yiyor, bir şey yiyor.
Yarın sabah namazına giderken. Yollarda geziyorlar.
Hani tilki.
Aa, ben çakalı hiç bilmiyordum ha. Aynı tilki gibi. Aynı ben de öyle tilki gibi.
Hı.
Cemil köpeğe benziyor lan.
Ha?
Hayır, köpek değil.
Köpeğe benziyor yani bu.
Tilkiye benziyor.
Köpek değil, köpek değil.
Çakal. Kara değil.
Köpek değil. Yapsana.
Kırmızı.
Hani?
Aha.
Ha, çakal çakal.
Ha.
Allah Allah. Ne?
He he. Çakal.
Elə gəlir burada bağırıyor. Gec axşam bağırırlar.
Ha.
Gecə baxırlar,
Dur. Canına lan. Korkutma lan.
Ne yiyordu?